Filozofların diktatörlüğü. Yani onu hiç hesap etmedi. Eğer dediği devlet kurulsaydı bir zulüm devletine dönüşürdü, onu söyleyeyim.
Hocam son beş dakikamız. Şöleni vaktimiz var mı? beş dakikada şöyle.
Tabii, tabii.
E, ahlaklı insanların doğa oluşacağı bir kut, kutlu.
Ya çok geriden aldım, beş dakikaya yetmez, biraz hızlan.
Gerçek mutluluk hocam Tanrı'ya ulaşabilmek, mutlak ideale ulaşabilmektir diyor. Aşk buydu diyor. Buna ulaşabilmek için, aşkı tanıyabilmek için diyor, sevilene değil, sevene bakın, sevilen kendisidir.
<laughs> Aşk efendim orada e, tasnif ediliyor. Erotik aşk, platonik aşk, de sevgi.
Aşk.
Dolayısıyla sevgiyi böyle bir tasnif etmesi var. Platonik aşk dediği şey e, Sokrat'ın Alkibiades'e, Alkibiades'in Sokrat'a aşkı. Yani içine şehvetin, erotizmin karıştırılmaktan ısrarla kaçınıldığı aşk. O kendisi ona şahit olmuş sempozyumda. Sempozyumun o sayfalarının aynen yaşandığına inanıyorum. Onu söyleyeyim efendim. Özellikle Alkibiades'in konuşma sahnelerinde. Çünkü Alkibiades olayı o kadar gerçek ki Alkibiades Atina ordusunun başkomutanı oldu.
Komutan.
Başkomutanı efendim ve Alkibiades yüzünden Atina kaybetti savaşı. Yani komutan kaçtı ve e, e, aşkından kaçtı e, e, Sokrates.
Aşkından mı hocam? Aşkı. Sokrates'e mi Platon'a mı? Sokrates'e aşkında.
Sokrates'e efendim Sokrates'ten istediğini alamadı. Sokrates ona aşkı öğretmeye çalıştı ama o Sokrates'i kibirli, e, burnu havada efendim dolayısıyla kendine pas vermeyen olarak gördü. Ve sabaha kadar konuşulan o şölende bu içgüdülerinin emrine girdi, emrine girdi. Efendim sahile kadar, Atina'dan sahile kadar belli metrelerle e, heykeller vardı.
O heykelleri kıra kıra.
Efendim onların fallik organını kırarak ta oraya gitti. Oradan yelkenlisine bindi ve düşman Sparta'ya sığındı.
Sparta. Sparta.
Sparta'ya Atina'nın sırlarını verdi. O Sokrat'ın aslında söylenmeyen gençlerin ahlakını bozuyor var ya, gençlere ahlak veren adamı, gençleri iffetiyle eğitmeye çalışan adamı gençlerin ahlakını bozuyor diye astılar.
Evet. Sistemi bozan adam diye, sistemi kuran adamı sistem bozan diye öldürdüler.
Korkunç bir şey. Aynen öyle. Tanrılar şer işlemez. Bunlar her haltı yediriyorsunuz siz tanrılara. Kötülüğü içselleştiriyorsunuz onun için diye Eleştiren adamı sen gel tanrıları inkar ediyordan ölüme mahkum et. Gençleri özellikle işte Atina'da e, gayri tabi ilişki, e, bu tip ilişki gayet yaygındı. Sokrat da o ilişkileri dostluk ilişkisine dönüştürmek için yani ne yaptımsa ne yaptımsa ayırt, ayartamadım diyor Şölen'de, Alkibiades. İşte onun arkasında o var. Yani sevgiyi saf sevgiye dönüştürmek, sevgi idesine dönüştürmek. Bedene, geçici bedene değil, kalıcı olana. Efendim, ilahi aşk da var orada zaten. Tanrı aşkı var. Efendim beşten biri o.
Evet.
Dolayısıyla kısaca şöleni böyle e, değinmiş olalım.
Belki.